Paramparça istenmişti. Saatim yok, tam olarak bilemedim. Biraz bira, biraz şarap önceydi. Nasıl oluyor vakit bir türlü geçmezken? Yıllar hayatlar geçiyor. Kayıp bir bavul gibiyim hava alanında. Ya da boş bir yüzme havuzu sonbaharda. Çok mu ayıp hala mutluluk istemek? Neyse zaten hiç halim yok. Bugün benim doğum günüm. Hem sarhoşum hem yastayım. Bir bar taburesi üstünde babamın öldüğü yaştayım. Bugün benim doğum günüm. Kelimeler büyüyor ağzımda. Bildiğim tüm hayatlar param para paramparça. Paramparça. Takatim yok, yine de telefona sarıldım. Son bir özür için sevdiğim kadınlardan aradım, mesajlar çıktı, kapattım. Telesekretere konuşamayanlardanım. Bugün benim doğum günüm. Hem sarhoşum hem yastayım. Bir bar taburesi üstünde babamın öldüğü yaştayım. Bugün benim doğum günüm. Kelimeler büyüyor ağzımda. Bildiğim tüm hayatlar paramparça, paramparça. Teşekkür ederim arkadaşlar.